Kan, serum veya plazma kullanarak Alertis on Farm gebelik testi nasıl yapılır tanıtımına hoş geldiniz. İster süt, ister et üretimi yapın, Alertis on Farm testinin kullanımı kolaydır. Kan örneğini tercihen bir E D T A veya eflatun kapaklı tüp kullanarak alın. Numuneleri santrifüj etmeniz gerekmediğinden E D T A tüplerini kullanmanızı öneririz. Serum için kırmızı kapaklı bir tüp kullanıyorsanız test prospektüsündeki talimatlara uyun. Tüpü en az yarısına kadar doldurun. Kanı çektikten hemen sonra tüpü on kez yavaşça ters düz edin. Bu, testteki en önemli adımlardan biridir. Numunenin on beş ila otuz santigrat derecede veya elli dokuz ila seksen altı Fahrenheit derecede olduğundan emin olun. Koşullar çok soğuk veya çok sıcaksa testi ısıtmalı veya klimalı bir alanda yapın. Sonuçları okurken çok ışık olduğundan emin olun. Cihazı, pipeti ve tek kullanımlık yıkama çözeltisini poşetten çıkarın. Her cihazı, pipeti, yıkama çözeltisi ve numunesiyle sıralayın. Tüp standı kullanılması yardımcı olabilir. Cihaza, hayvanı açıkça tanımlayan numarayı yazın. Numune tüpünü beş kez yavaşça çevirerek numuneyi karıştırın. Ardından kapağı çıkarın. Pipetin üst haznesini sıkın. Ucunu numuneye daldırın. Ardından numuneyi almak için hazneyi serbest bırakın. Pipetin gövdesi hava boşluğu olmadan tamamen dolmalıdır. Fazla numune alt hazneye akacaktır. Numuneyi numune bölümüne damlatın. Fazla numune alt haznede kalacaktır. Numune eklendikten sonra iki dakika içinde yıkama çözeltisinin ucunu çevirerek çıkarın. Yıkama çözeltisini dik tutun ve numune bölümüne sıkarak altı damla damlatın. Kalan çözeltiyi atın. Numune bölümünde sıvı birikirse sıvı içe akana kadar cihazın kenarına hafifçe dokunun. Zamanlayıcıyı başlatın ve sonuçları yirminci dakikada okuyun. Sonuç penceresinde kan varsa pencerenin temizlenmesi için beş ila on dakika bekleyin. Sonuçlar yıkama çözeltisini ekledikten sonra elli dakikaya kadar geçerlidir. elli dakikadan sonra okunan sonuçlar geçersizdir. Sonuçları aydınlık bir ortamda ve beyaz bir arka planda okuyun. Test çizgisi görünmüyorsa hayvan gebe değildir. Bazen belirli aydınlatma koşullarında soluk bir çizgiyi görmek zordur. Emin olmak için konumunuzu değiştirmeyi deneyin. Kırmızı veya pembe test çizgisi görünüyorsa çizgiler çok soluk, tutarsız veya damarlı olsa bile hayvan gebedir.
Cihaza alıp yakından ve farklı açılardan bakmak yardımcı olabilir. Bu sonuçların tümü pozitiftir. Kontrol çizgisi görünmüyorsa test geçersizdir ve atılmalıdır. Yeni bir test cihazı kullanarak işlemi tekrarlayın. Soldakinde hafif bir test çizgisi belirmiş olsa bile bu sonuçların her ikisi de geçersizdir. Alertise On Farm gebelik testi hakkında daha fazla bilgi için ürün prospektüsüne bakın veya IDEXX temsilcinizle iletişime geçin.